Herkese merhaba. WalkingPad A bir Pro ve R bir Pro ürünlerinde eğer cihazın üzerine çıkıp yürümeye başladığınızda cihazın bandı bu tarafa veya bu tarafa kayıyorsa yapmamız gerekenleri anlatmak istiyorum. Önce cihazın üzerinde olmadan cihazın çalışmasını sağlamamız lazım. Bunun için kumandamıza yer alan mod ve artı düğmesini beraber basılı tutuyoruz. Cihaz Cali yazarak kendisi çalışmaya başladı. Bakıyoruz bandımıza. Kalibrasyon modunda çalışıyor. Bandımıza bakıyoruz. Hareket ederken bu tarafa veya bu tarafa doğru kayıyorsa yapmamız gereken şu. Diyelim ki cihaz bu tarafa kayıyor. Bu taraftan alyanımızı sokuyoruz ve saat yönünde biraz çeviriyoruz ve bakıyoruz. Kayma devam ediyor mu? Yani daha fazla kaymaya devam ediyor mu yoksa olduğu gibi kaldı mı? Eğer olduğu gibi kaldıysa tamam demektir. Mesela saat yönünde çevirdiğim için düzgün doğru durumdaydı. Saat yönünde çevirdiğim için bu tarafa doğru kaydı. Saat yönünün tersinde çevirerek biraz tekrar bandın bu tarafa doğru düzelmesini sağladım. Daha doğrusu daha bu fazla bu tarafa gitmemesini sağladım. Yapmamız gereken şey şu. Eğer düzgün bir şekilde direkt olarak doğru bir şekilde hareket etmiyorsa, ne tarafa doğru gidiyorsa o taraftan alyanımızı sokuyoruz ve saat yönünde çeviriyoruz. Diyelim ki bant bu tarafa doğru kaymıştı. Bu taraftan alyanımızı sokup yine saat yönünde çevirecektik. Şimdi bakalım, düzgün de aslında saat yönünde çevirdim. Bu tarafa doğru kaymaya başladı. Çünkü saat yönünde çevirdiğimiz zaman ne taraftan ee, yaptığımızda saat yönünde çevirdiğimizde o taraftan uzaklaşmaya başlar. Yani ne tarafa doğru çekiyorsa o taraftan sokup saat yönünde çeviriyoruz ve düzgün bir şekilde bandın akmasını takip ediyoruz. Eğer daha fazla kayma yapmıyorsa ayarımız tamam demektir. Dikkat etmemiz gereken bir şey var. Çok fazla çevirirsek saat yönünde bu sefer veya saat yönünün tersinde bandı çok fazla sıkıştırdığımız için katlanma sıkıntısı ortaya çıkabilir. Veya çok fazla çevirdik, bant çok gevşedi. Bant gevşediği için de bu merdaneler bandı tutamayacak ve üzerine çıktığımız zaman e, bant kaymaya başlayacaktır. Doğru bir hareket yapmayacaktır.